İlacını içtin mi?
Evet, şimdi içtim.
Abla. Abla. Abla neredesin? Abla neredesin? Abla. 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 Abla uyan. Abla uyan. Abla. Abla.
Oda servisi geldi herhalde. Portakal suyu. Yasemin.
Şey... Aslında artık konuşmamızın vakti gelmişti.
Yasemin nasıl göründüğünü biliyorum. Ama emin ol öyle değil. Göründüğü gibi değil. Yani aslında hiçbir şey senin bildiğin gibi değil. Biliyorsun sana anlatmaya çalışıyordum. Anlatacaktım da yani Yasemin. Biraz aşağı inelim, konuşalım ister misin?
Bir şey söyleyeceğim. İstersen içeri gir öyle konuşalım. Burası saçma.
Susar mısın lütfen?
Dedim ki ben içeri girsin konuşalım dedim.
Hadi aşağı inelim.
Derin. Her şey yolunda mı kuzum?
Anne, ablam uyuyor. Bağırıyorum, bağırıyorum, ses vermiyor. Ben çok korkuyorum.
Tamam anneciğim. Tamam Ececiğim, sakın korkma. Tamam mı anneciğim? Ben hemen geliyorum şimdi, sakın korkma. Kapatma telefonu, olur mu?
Uyanmıyor hala anne.
Aferin. Tamam.
Yasemin, çocuklara mı bir şey oldu?
Tamam. Ta
Ne oldu?
Sanki çok umurundaymış gibi.
Umurumda tabii ki, çocuklarım onlar.
Canım. Ha. Tamam, tamam.
Ne oldu Murat? Kötü bir şey mi var?
Hiç bilmiyorum. Ben sana haber veririm.
Neyse. Bakalım izleyecek ne varmış.
To be your father's killer. How do you know that?
Oda servisi.
Tam vaktinde.
I have a pretty good idea. How Ashaji got away is today. He tricked. If I were you, I would act fast. If he gets away again, you won't find me anymore.
Sen uslu uslu otur. Sakın yaramazlık yapma, tamam mı?
Bakacak mısın?
Versene şunu. Çabuk söyle, ne yapıyoruz?